Annem hadi iki yudum iç, için ısınsın.
İstemiyorum anne. Miran gelmeden istemiyorum bir şeyini. Anne istemiyorum ne olur. Ah Miran.
Kızım, kızım her yere haber saldık. Otur bulacağız. Otur, otur sakın telaş etme. Eli kulağındadır haber gelecek. Tamam az sabır. Bulacağız. Gelecek o haber. Bulacağız.
Ağlamayacağız anneanne. Ağlamayacağız. Dönecek bir adamın dönmek için çok sebebi var. Bak sen varsın, ben varım, ailesi var. O hep bana dönmenin bir yolunu buldu. Yine dönecek. Dönecek.
Zehra. Evladımızın başına bunca şey geliyor. Sen neredeydin?
Ben, ben bilmiyordum. Bahar'a diye ebe kadına gitmiştim.
Dedem.
Füsun Aslan Bey'den bir şey öğrenemedim.
Ne?
Sen ne öğrenecektin ki ondan?
Miran'ın nerede olduğunu.
Reyyan ne diyor baba? Sen benim dünürümün kapısına mı gittin Miran'ı bulmaya?
Sana hesap mı verecektim?
Ha vereceğim.
Ya dede, baba bir sakin.
Ya Azize dururken ne diye sen Füsun'un kapısına gidiyorsun ki Miran'a bakmaya?
Ya Miran kayıp, Miran. Benim oğlum kayıp. Kimden şüphe ediyorsak bakacağız tabii. Ne oluyor ki?
Ya ben anlamıyorum. Siz el birliğiyle Azize'yi aklıyorsunuz. Ne kadar suçu günahı varsa da hepsini Füsun'un üstüne atıyorsunuz öyle mi?
Ulan senin derdin dünürün mü? Miran kayıp Miran. Sen onun amcası değil misin? Saatlerdir neredesin? Ya tamam küs darıl ama ailenin yanında ol, yanında.
Umurunda mı ki sanki Miran onun? Şu kapıdan sağ salim girsin bile istemiyorsun değil mi?
Tamam kızım.
Senin sıkıntın dedemin Füsun Hanım'a hesap sorması değil. Miran'ı düşünüyor ya tahammül edemiyorsun. Miran şurada bir şey olsa senin umurunda olmaz. Niye olsun ki zaten sen öldürmeye kalkmadın mı öz yeğenini? He? Senin umurunda mı olur sanki canına minnet olur.
Saygısızlık etme.
Yalan mı?
Kızım, kızım tamam.
Belki de Füsun Hanım'la birlik olup siz bir şey yaptınız ben nereden bileceğim?
Lan sen ne biçim konuşuyorsun? Ne diyorsun sen?
Haddini bileceğim.
Ben haddimi biliyorum. Esas haddini o bilecek. Sen söylediklerine dikkat et tamam mı? Konuşurken dikkatli ol benimle. Ne yapacaksın ha? Öldürür müsün? Ne yapacaksın?
Ben senin gibi başladığım işi yarım bırakmam. Sen benim ne dediğimi anladın.
Cihan Şadoğlu niye böyle bir şey yapsın aga? Tamam biliyorum seninle derdi var da. Yani seni sahte bir oyun aldırıp ne yapacaktı ki Miran?
Of. Bilmiyorum. Nasıl bir oyun dönüyor bilmiyorum aga. Herkes her şeyi birbirini gösteriyor. Ama
Ama ne?
Cihan bu işte yalnız olmayabilir.
Nasıl?
Nasuhan'ın uyarısına rağmen Füsun'la ne kadar yakın olduklarını görmedin mi? Ulan iki günde dülür oldular ha.
Sen şimdi o zaman işbirliği içindeler diyorsun.
Neden olmasın? Füsun'un derdi Azize'yle ama Cihan'ın derdi benimle. İşte bu yüzden bir an önce Azize Aslan Bey'i bulmamız lazım ki onu kimin aldığını öğrenebilelim. Çünkü onun kaybolmasıyla benim alınmamın aynı zamana denk gelmesi çok büyük tesadüf.
E ikinizi beraber nasıl bir plan içinde olabilirler ki?
Aga, peşimdeki adamlar beni sağ yakalamaya çalıştılar. Ateş bile edilmedi bana. Bu ne anlama geliyor? Ya Azize'yi benim üzerime yıkacaklardı ya da beni kaçırıp onun üstüne. Neyse, benim şimdi içeri girmem lazım. Reyyan perişan olmuştur. Ama senden bir şey isteyeceğim aga.
Tabii ne, ne dersin?
İyi düşün. Çünkü öyle bir şey yapmamız lazım ki Füsun Aslan Bey Azize Hanım'ı bize kendi elleriyle verecek. İşte o zaman eğer Cihan da işbirlikçisiyse onun da derdini anlayacağız.
Sen benim evimde, benim çatımın altında beni mi tehdit ediyorsun?
Ben seni tehdit etmiyorum Cihan Şadoğlu. Ben sana eğer bir daha karıma yaklaşırsan olacakları söylüyorum.
Reyyan! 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 İyi misin?
Sende hiç mi merhamet yok ya? Ha? Hiç merhamet yok mu sende? Benim kızım gebe ulan gebe be.
Ya senin oğlun saldırdı bana ha, senin oğlun.
Ya amca baba bir durun. Bana bak. Bu çatı altında huzursuzluk çıkarmaya devam edeceksen aha kapı orada.
Sen mi kovacaksın beni ha? Sen mi kovacaksın beni?
Cihan yeter, kes artık.
Yeter ha. Ne yeter? Senin yanında evladım beni bu evden kovdu. Öz abim öz. Bana mı yeter?
Babam, sakin.
Ya ne halde olduklarını görmüyor musun? Bu mu senin kardeşliğin?
Madem ki ben bu ailenin huzurunu, birliğini bozuyorum, o zaman ailemi de alır, çeker giderim baba. Hepiniz hazırlanın, gidiyoruz.
Baba, bak öfkeyle hareket ediyorsun.
Hazırlan, gidiyoruz.
Cihan.
Cihan, hiçbir yere gitmiyoruz. Burası bizim de evimiz. Çocuklarımızın bu konakta hakkı var. Kim istiyorsa gitsin, kim istiyorsa kalsın ama ben hiçbir yere gitmiyorum.
İyi, ben tek başıma.
Oğlum.
Ya baba.
Sen dur. Ananın yanında kal.
Dede, ya Allah aşkına yapmayın ya.
Tamam, tamam. Dönecek o. Getireceğim onu.
Ben sana yapacağımı biliyorum Miran Efendi. Ben sana yapacağımı biliyorum. Efendim Alev.
Alo Cihan. Adamlar Miran'ı bulamamışlar ama silahını getirdiler.
Ha. Miran konakta, silah bizde öyle mi? Ben ne yapacağımı biliyorum.
E ne yapacağız? Azize ne olacak?
Azize ölecek Halef. Anlıyor musun? Miran'ın elinden olmasa da silahından çıkan kurşun ölecek. Haydi geliyorum ben.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.